Arkadaşlar merhaba. Şimdi Mahmut Usta e, bir aracın devir daimini değiştirmiş de bir durumla karşılaşmış. Bize bir şeyler anlatmak istedi. Onun için şu an Mahmut Usta'yı çekiyoruz. Mahmut Usta, e, kolay gelsin.
Teşekkürler. Öncelikle Adıyaman İpek Oto'dan herkese selamlar.
Aracımız,
Aracımız Megane bir. Yasin arkadaşımız da konuya bir giriş yaptı ama biz detaylı bir şekilde konuyu izah edelim hemen size. Aracımız buraya hararet, hararet problemiyle geldi. Ee, müşteri birden fazla yere gidip birkaç yere gidip sonuç alamadan buraya gelmişti. Yaptığımız incelemeler sonucunda aracımızın devir daiminde problem olduğunu tespit ettik. Problemin ne olduğunu size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şurada aracımızın devir daiminde herhangi bir pervane, bıçak kalmamış.
evet.
Bunlar erimiş.
Bu bıçaklar bilmeyen arkadaşlar için, bu bıçaklar aracın içindeki suyu pompalama, hani pervane göreviyle.
Bu devir daimidir. Sağlamını da göstereyim size.
Evet, bize burada sağlam.
Bir de burada sağlamı. Şuradaki pervane, bıçaklar, bu biraz farklı bir şekilde ama bu ince yaprak şeklinde. Bu bu özellikle aracın triger bakımının zamanında yapılmaması ve araca antifriz konulmamasının sonucunda oluşmuş bir şey.
Evet. Evet, gördüğünüz gibi paslanmış. E, antifriz e, pas yapmaz aracın bazı metal parçalarında. E, ancak antifriz kullanmamanın sonucu olarak bu şekilde paslanıp o paller, pervanelerin palleri e, paslanıp korozyona uğrayarak parçalanır. E, bunun daha önemli bir noktası da var usta benim tahminimce. O kırılan parçalar ne oluyor?
O kırılan parçalar suyun devir daiminde gidip bir yerde eriyip zaten çözülüyor. Zaten burada çözüldüğü gibi bakın.
Evet.
Artık burada kağıt gibi şey bir hale gelmiş zaten.
Gerçekten alüminyum folyo gibi olmuş.
Ha, aynen. Sigara kağıdı gibi bir hal almış.
Şimdi meslektaşlarınız e, bazen triger bakımı zamanında devir daim değiştirmiyor.
Bu şöyle bir konuyla geliyor bize. Şimdi örnek verecek olursak bu araba için triger bakımına geliyorlar. Biz yaptığımız çalışmalar sonucunda atıyorum, örnek veriyorum rakamsal olarak full bir bakımla bu arabanın iki bin liraya triger bakımını yapacağımızı izah ediyoruz.
Rakamlar farazidir.
Tabii örnek olarak söylediğimiz rakamlar. Fakat vatandaş da bize ya şöyle bir ağızla yaklaşıyor. İşte atıyorum buna bize bin iki yüz lira rakam verdiler. Nasıl böyle bir arada rakam oluşur? Onu hemen size izah edeyim. Arkadaşlar yani bin iki yüz liralık bir alışverişle iki bin liralık bir alışveriş arasında yüzde yüz bir kar marjı yok. Öyle bir kar marjı yok.
Yani sekiz yüz lira kazanmıyor kimse bu işten.
Muhakkak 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 kalem eksikliği var. Örnek verecek olursak dört yüz beş lira şöyle bir devir daiminin fiyatı. Artı olarak bizim şiddetle tavsiye ettiğimiz Adıyaman'da bile Türkiye'nin her yerinde geçer tabii. Her yerde geçer. Antifrizin dört mevsim arabada bulunması konusu. Şimdi vatandaşlar e, biz bunu söylediğimiz zaman ya diyor ki yazın antifriz olmasa ne olacak? İşte bu arabanın devir daiminde bir şey var mı ki değiştirmesen de olmaz mı triger bakımı? Bu tarz şeylerle bize yaklaşıyorlar. Biz e, tabii Vatandaşların artık bütçelerine göre, ekonomik şartlara göre e, yapmak istediği şeylere saygı duyuyoruz ama bizim İpek Otomotiv olarak, prensip olarak yapmak istediğimiz şey bu arabanın ve benzer arabanın, sadece bunun için geçerli değil. Volkswagen grubu oluyor, Hyundai grubu oluyor, Opel grubu oluyor. Birçok arabada trigerle devirdaim beraber çalıştığı için biz bunun bakımını full bir şekilde, hatta antifrizine kadar yaz kış biz firma olarak eksiksiz olarak bakımını yapıp e, tamamlayıp gönderiyoruz. E, bizim e, çalışma tezimiz, yaptığımız şeyler, çalışmalar bu yönde faydalı olması yönünde e, söyleyeceklerimiz bu kadar.
Bulunduğumuz şehirde özellikle kışları çok soğuk geçmediği için vatandaş, müşteriler, araç sahipleri e, antifriz kullanmanın gereksiz olduğunu görüyor. Aslında evet.
Yazın hararet yaptığını savunuyorlar artı olarak.
Yani antifriz sadece donmayı önlemez, yazın harareti de zorlaştırır. Aracın hararet yapması antifriz, tabii.
Kaynama noktası yüksektir.
Antifrizli olmayan arabanın hararet yükseltmesi de daha kolay olur. Ee, bu durum da üst kapak problemleriyle karşımıza gelir.
Conta problemleri, radyatör problemleri, kalorifer petek problemleri. Zaten bu arabanın en büyük problemlerden, problemlerden birisi L P G'nin regülatörünün ısınmaması, arabanın fanın düzgün çalışmaması, suyun radyatörün içinde düzgün dolaşım yapmaması.
Evet.
Kış olmadığı için pek, belki müşteri farkına varmamış ama kaloriferin ısınmaması gibi problemler hep baş göstermiştir bu arabada yani.
Şu devredayımın bu şekilde pas tutmasının, zor çalışmasının sebebi de bu antifrizin olmaması olabilir değil mi?
Tabii ki.
Bu devredayımın bu devredayım antifriz olmadığı için böyle pas tutmuş.
Başlıca sebebi antifrizin olmaması.
Pas tuttuğu için de bir yerde kilitleyecek. Triger yeni olsa bile bunu koparma ihtimali var.
Aynen.
Trigeri kopartması çok kötü durumlar.
Tabii dıştan baktığınız, dıştan baktığınız zaman devir bir şey görünüyor.
Tabii ki de.
Bilyesi de sağlam. Fakat devir daimlik bir şey kalmamış.
Bu antifriz olmamasının sebebi bu.
Yani
Sonuçları bu yani.
antifriz gerçekten önemli. Ee, fuzuli bir masraf değil antifriz. Triger değiştirirken mutlaka ve mutlaka devir daimin değişmesi şart.
Dört mevsim olabilir. Aynen öyle.
Değiştirmezsek, triger değişim esnasında şu devir daimin değiştirilmesinin bir işçilik külfeti yok, bir işçilik masrafı yok. Ancak bugün triger değiştirdiniz, devir daim değiştirmediniz. Devir daim yarın öbür gün dağıldığında triger kayışını da mecburen değiştirmek durumunda kalacaksınız.
Hem zaman kaybı hem ikinci bir masraf.
Ekstra işçilik, yani e, triger bakımı beş yüz lira daha ucuz, bin lira daha ucuz diyen yerlere mutlaka sorun. Bu triger bakımının içinde neler var? Devir daim değişiyor mu? Devir daim bilyaları değişiyor mu? Gergiler değişiyor mu? Ee, antifriz en önemlisi.
Antifriz konuluyor mu?
Aracın içinden çıkan suyu olduğu gibi geri içine koyuyorlar mı, koymuyorlar mı? Bunlara dikkat etmeniz sizin faydanızadır. E, Adıyaman Oto İpek olarak biz e, müşterimiz talep etse bile devir daim değiştirmeden triger değiştirmemeye gayret gösteriyoruz.
Aynen öyle.
Kolay gelsin Mahmut Usta.
Teşekkürler.
Diline sağlık.